Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ön mayalaması diğerlerinden tamamen farklı, kabarmalara doymayan bir peynirli poğaça tarifi hazırladım. Sizlerin de bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Poğaça hamurunun ilk önce ön mayalama aşamasını hazırlayalım. Yoğurma kabının içine standart su bardağı ölçüsü ile 2,5 su bardağı ılık su, 3 yemek kaşığı şeker, 1 paket kuru mayayı ekliyorum. Şeker ve maya eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra yine aynı standart su bardağı ölçüsü ile 3,5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hamur akışkan hale gelene kadar çırpıcı ile güzel bir şekilde karıştırıyorum. Hamuru karıştırırken bir taraftan da bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ilave ediyorum. Tekrar çırpıcı ile karıştırmaya devam ediyorum. Hamuru kek çırpar gibi güzel bir şekilde çırpıcı ile karıştıralım. Poğaçamızın ön mayalama aşamasını hazırladığımız için hamurun kıvamı kek hamurundan biraz daha katı olacak arkadaşlar. Bu şekilde de akışkan bir halde olacak. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpıcı ile karıştırdıktan sonra üzerini önce bir streçle, daha sonra bir servis tabağı ile kapatalım. En az oda sıcaklığında 1 saat mayalanmaya bırakalım. Tabi bu mayalanma süresi oda ısısına göre değişebilir. 1 saatin sonunda poğaçamızın ön mayası için hazırlamış olduğumuz hamur güzel bir şekilde mayalandı. Gördüğünüz gibi iki katına çıktı. Mayalanan hamurun ilk önce kaşık ile havasını alıyorum. Özellikle mayalı hamurlarda bu işlemi mutlaka uygulayalım. Aksi takdirde hamurumuzda maya kokacaktır. Yani havasını mutlaka alalım. Ben hamuru hamur yoğurma makinesinde yoğuracağım için yoğurma kabının içine standart bardak ölçüsü ile 1 su bardağı ılık süt ve yine aynı bardak ölçüsü ile 4,5 su bardağı un, 100 gram erimiş ve tamamen ılık olan tereyağını ekliyorum. Hiç karıştırmadan ön mayası için hazırlamış olduğum hamuru da ilave ediyorum. Hamurun tamamını ekledikten sonra kaşık ile güzel bir şekilde toparlıyorum. Biraz önce de dediğim gibi poğaça hamurunu ben hamur yoğurma makinesinde yoğuracağım. Eğer sizlerde böyle bir makine yoksa elinizle de yoğurabilirsiniz. Hamuru bütün malzemeleriyle birlikte güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra makinede en az en yüksek devirde 5 dakika yoğuruyorum.
Hamur tam kıvamını aldıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi yapıyorum ve elimle toparlıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi hamurun kıvamı çok güzel oldu. Sakız gibi bir kıvamı oldu. Özellikle mayalı hamurlarda kıvamını çok güzel yakalamamız lazım arkadaşlar. Bunun için de unumuzu, suyumuzu çok kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edelim. Çünkü her unun markasına göre su çekme özelliği farklıdır. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa poğaçalarımız bir o kadar güzel kabaracaktır ve yumuşacık olacaktır. Tezgahımı yağlayıp hamuru da tek beze halinde toparladıktan sonra tekrar yoğurma kabının içine alıyorum ve bir poşetin içine geçiriyorum. Üzerinde yine bir tepsi ile kapatıp mayalanması için 10 dakika dinlendiriyorum. Hamurumuza ilk önce ön mayalama işlemi yaptığımız için sizin de gördüğünüz gibi 10 dakikalık bir sürede hemen mayalandı ve iki katına çıktı. Mayalanan hamurun havasını alıyorum, elimle toparlıyorum. Hiç bekletmeden tezgahın üzerine birazcık sıvı yağ serpiştiriyorum ve hamurun tamamını tezgaha alıyorum. Bu arada kanalımı ziyaret edip farklı tariflerime de göz atabilirsiniz. Meryem'in Mutfağı diye yazarsanız kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Mutfağa dair hemen hemen birçok tarif mevcuttur ve hepsi de tamamen denenmiş ve tam ölçülü tariflerdir. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim butonunu da aktifleştirirseniz tariflerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hamurun tamamını yağlamış olduğum tezgaha aldıktan sonra elimle açarak büyütüyorum. Bu aşamada büyütebildiğimiz kadar hamuru büyütelim. Zaten kıvamı da çok güzel olduğu için sizlerin de gördüğü gibi oklava ve merdane kullanmadan kolay bir şekilde hamuru açıyorum. Elimle yeteri kadar büyüttükten sonra uç kısımlarından çekiştirerekten tekrar hamuru büyütmeye devam ediyorum. Bu aşamada hamurumuzu zar gibi inceltmemize gerek yok. Bu büyüklükte açmamız yeterlidir. Hamuru yeteri kadar büyüttükten sonra videoda gördüğünüz gibi katlayalım. Her katlama aşamasında da elimizle hafif bası uygulayalım. Çünkü mayalı bir hamur olduğu için ve hamurun kıvamı da çok güzel olduğu için inanın durduğu yerde puf puf kabarıyor. Hamurun katlama aşaması tamam olduktan sonra yine elimle hafif çekiştirerekten ve bası uygulayaraktan açmaya devam ediyorum.
Hamuru açıp esnettikten sonra bir pizza ruleti ile 4 parmak genişliğinde aralıklarla şeritler halinde keselim. Hamurun tamamını şeritler halinde kestikten sonra poğaçamızın peynirli iç harcını ekleyelim. Peynir olarak ben tel kaşar peynir kullandım. Siz dilediğiniz peynir çeşidini kullanabilirsiniz. Poğaçaların bir kısmına peynir ekledikten sonra pizza ruletiyle ortadan tekrar kesiyorum. Böylelikle toplamda 20 adet poğaça elde etmiş oluyoruz. Ben de bu arada poğaçaların şeklini vermeye başlıyorum. Peynirimizi eklemiştik. Uç kısımlarından hafif çekiştirerekten rulo halinde sarıyorum ve kenara alıyorum. Ve poğaçaların tamamına aynı şekli vermeye devam ediyorum. Gerçekten yapımı oldukça çok kolay ve de çok keyifli bir tarif. Ayrıca lezzeti de şahane. Sizlerin de bu tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Poğaçaların tamamını hazırladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklarla sıralıyorum. Poğaçalar pişerken de kabaracağı için az da olsa aralarında mesafeler bırakmaya dikkat edelim. Puf puf kabaracağı için aralarındaki boşluğu da tamamen kapatacaktır. Tepsiye eğer çok sık sıralarsak birbirine yapışma yapacaktır. Araları da hamur kalacaktır. Poğaçaların tamamını fırın tepsisine aldıktan sonra üzerini temiz bir poşet ile kapatıyorum. Tepsi mayası için 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. 10 dakika dinlenen poğaçaların üzerine 2 adet yumurtanın sarısı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi yaptım. Her ikisini güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra poğaçaların üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını poğaçaların üzerine sürerken fırçamızı hassas kullanalım. Aksi takdirde poğaçalarımız sönme yapar. Yumurta sarısını poğaçaların üzerine sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum ve 180 dereceye ayarlamış olduğum fırınıma pişirmek için gönderiyorum. Her fırın aynı değildir. Poğaçalarımızın altı üstü kızarınca fırından alalım. Pişen poğaçaların ilk sıcağı çıkınca hemen sizlere şöyle yakından gösterip test etmek istiyorum. Bakar mısınız, elimle bası uyguluyorum. Poğaçalar anında şeklini alıyor. Bu da poğaçaların tamamen içinin pişmiş olduğunu gösteriyor. Puf puf kabardı, yumuşacık sünger gibi pamuk gibi bir poğaça oldu. Sizlerin de bu tarifimi bana güvenerekten yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler de eğer bu yumuşacık poğaça tarifini beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum bırakmayı, kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim butonunu da aktifleştirirseniz birbirinden farklı tariflerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bundan sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.